Bu dönem 24 takım var. İkiye bölündük. A grubu, B grubu. Biz A grubundayız. Rakiplerimizden Fenerbahçe, Hatayspor, Beşiktaş gibi kulüpler var. Biz günlük idmanlarımızı yapıyoruz. Hocamız sağ olsun teknik, taktik açısından üstümüzde duruyorlar. Bu sezon iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Ve bunun karşılığını alacağımızı düşünüyoruz hep beraber. Öncelikle kadın futbol takımında oynamak ayrı bir artı. Amedspor takımında oynamak ikinci bir artı oluyor. Çünkü kendi yörenin, kendi kültüründe olmak ayrı bir gurur ve onur veriyor insana. Daha şevkli insan oynuyor. O yüzden güzel duygu aslında ama toplum olarak biraz bu konuda voleybol, basketbol gibi daha bir yapıcı değiller futbola. Genelde bizi daha böyle beceremez, yapamaz, erkek oyundur, sert oyundur. Biz bunun cevabını da sahada veriyoruz ve şu an kadın futbolu ilerliyor, gelişiyor. Cevabını daha çok vereceğimizi düşünüyorum. Tabii ki sonuçta büyük bir şehrin takımı ve kadınlara destek açısından toplumumuzun kadınları sömürmesi, ezmesi, bu tür toplumsal olaylarda kadınlar hep geri plana atılıyor. Ve biz bunun cevabını en güzel şekilde toplumda her alanda veriyoruz. Gerek eğitim olsun, gerek spor olsun. Onların da bize destek vermelerini istiyoruz. Bizi sahada yalnız bırakmasınlar. Biz gücümüzü her alanda göstermeye devam edeceğiz.
Merhaba, ben Aygül Poyraz. Amedspor Futbol Kulübü'nde oynuyorum. Bu sene zorlu bir mücadele olacak. Zorlu bir grubun içindeyiz. Fakat biz bu gruptan birinci çıkacağımıza inanıyoruz. Yarınki maçta büyük bir azim ile, büyük bir hırs ile çıkacağız ve o maçı kazanacağız. Ve ülkemizde kadın futboluna pek fazla değer verilmiyor ama biz göstereceğiz kadınların gücünü. Kadın futbolunu oynamak benim için büyük bir gurur verici bir şey. Ki etrafımızdaki insanlar da hep bu şekilde bize moral, motivasyon verirler. Biz bu şekilde taraftarlarımızın bizim yanımızda olduklarını görünce daha fazla motive olup maçlarımıza daha hırslı bir şekilde çıkıyoruz. Ve çıkmaya devam edeceğiz. Bütün maçlarımızı galip gelip takımımızı en üst zirveye taşıyacağız. Amedspor'un taraftarlarının maç günlerinde ve antrenman günlerinde bizi yalnız bırakmamalarını ve onlardan büyük bir hırs aldığımız için taraftarlarımızı tribünlerde bizi izlemelerini ve destek çıkmalarını rica ediyoruz. Bizi izlemeye gelip bizi Daha üst zirveye çıkmamız için destek çıkmalarını istiyoruz. Sezona çok zorlu bir başlangıç yaptık. Çok yorucu antrenmanlarımız gerçekleşti gerçekten. Ne kadar yorucu olursa o kadar daha çok azim ve daha çok hırsla daha güçlü olacağımızı düşünüyoruz. Ve bu sezon kolay başlamayacak. Gerçekten zor bir başlangıç olacak. Yarınki maçımızda da bunu zaten göstereceğiz takım arkadaşlarımız ile birlikte.